Yiğit.
Nerede kaldın sen?
Ee, hocam galiba görevli arkadaş beni içeride kilitli unuttu da. Kusura bakmayın.
Terlik mi o ayağındakiler?
Şey, garip gelecek biliyorum ama ben ayakkabılarımı da bulamadım hocam. Ee, ama bir dahaki sefere böyle olmayacak, söz veriyorum.
Benimle ilk dersin olduğu için bugünlük mazur göreceğim. Ama şansını çok zorlama Yiğit. Tamam?
Tamam hocam.
Geç eşinin yanına.
Sağ olun.
Hocam, ben Fırat'la eşim.
Geç kaldım biraz.
Seni ben tuttum. Ben ben tutmasaydım düşüyordun.
Tutmasaydın sana ne?
Ya kızım beni kendine eş seçen sen değil misin Allah Allah?
Herkes hata yapar.
Sen başımıza bela mısın?
Ne yapıyorsunuz benim sınıfımda?
Hocam yeni gelen arkadaşımız okulun kurallarını kavramakta biraz isteksiz.
Sen sus Fırat. Üçünüz de dışarı. Dışarı! Fırat sen de. Işıl.
Yiğit gelme peşimden.
Işıl bir dinler misin? Bak ben dün için özür dilerim.
Reddedildi.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi ne yapıyorsun?
Kardeşim idare ediver, getireceğim geri merak etme.
Abi onlar bize tiyatro için lazım.
Işıl. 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 Bana yardım etmek için her taşın altından çıkan sen değil miydin? Ha? Ne oldu şimdi? Dengesiz misin sen?
Öyleyim ben. Bir polarım bir değilim. Sana ne?
O zaman benim işime burnunu sokmayacaksın.
Ben mi senin işine burnunu sokuyorum? Sensin benim burnumun dibinde bitip duran.
Ya bak Işıl.
Bakıyorum.
Bak bu konuda anlaşalım tamam mı? Benim işime karışma artık.
Seninle bizzat ilgilenmenin zamanı geldi.
Ha Fırat şu an hiç sırası değil tamam mı? Sonra konuşalım.
Adama bak ya. Bir de bugün git yarın gel yapıyor.
Bak sinirlenmekte haklısın anlıyorum. Ama seni okuldan atılmaktan kurtaran da benim bunu unutma. Sakinleşince konuşalım.
Aşağısı tamam da yukarısı olmamış. Onu da uydururuz bir şekilde şimdi.
Ya yok mu burada bir modacı ya? Çok mağduruz.
Çok komik.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Korktun mu?
Senden mi korkacağım ucuz mafya?
Demek öyle ha.
Durun ya, ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi? Herkes işine karışmasana sen.
Ee?
Oyun benim, kural benim, hayat benim ve yürek benim, aşk benim ve savaş benim.